Çok değerli kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Şu anda izlemeye başladığınız video dünyada eşi benzeri olmayan bir video. İlk defa yapılıyor ve bir Türk tarafından yapılıyor olması da beni çok gururlandırıyor. İnşallah bir şeylere katkısı olacaktır diye düşünüyorum. Araştırmalarımızda gördük ki kardeşlerim, biber, patlıcan gibi kabuğu sert bitkilerde özellikle soğuklanma ihtiyacını biz tam olarak karşılayamıyoruz. Bu ne demek? Ev ortamında durduğu için yirmi derecede yirmi iki derecede durduğu için bu bitkiler üşüyemiyorlar ve tüm biliyorsunuz tüm bitkilerde üşüme ihtiyacı vardır, soğuklanma ihtiyacı ve biz bunu bir deneyle çözmüş olduk kardeşlerim. Öncelikle buz katmanını oluşturuyoruz. Bir alta buz yarım santim, bir de üstte buz. Arada da e, tohumun olmasına özen gösteriyoruz. Bu işlemi hallettikten sonra dört gün boyunca buzdolabında bekliyor. Eksi on altı derecede dört gün bekledikten sonra kardeşlerim dikime hazır hale geliyor. Görmüş olduğunuz gibi saksımıza diktik. Ekstra bir sulama yapmadık. Zaten o kendi buzun erimesiyle sulaması su ihtiyacını karşılamış oluyor kardeşlerim. Çok değil, sadece tohumu buzun içinde saksıya naklettikten sonra maksimum yedi gün içerisinde tohumlarınızın çıktığını göreceksiniz ki biber için bu bir devrim, bana göre öyle. Videoda izlediğiniz bitki bizim ata tohumu dolma biberler. Biz onları denedik. sekiz tane diktim, sekiz tane çıktı. yüzde yüz bir çıkım elde ettik kardeşlerim. Çok mutluyuz. İnşallah çok katkısı olacağını düşünüyorum insanlara. Ve en azından siz şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Buzdolabının içinde eksi on altıda bekletmek istemezseniz eğer, hücrelerin patlamasından endişe ettiğiniz olabilirse eğer, böyle bir düşünceniz olursa kardeşlerim, sebzelik tarafında dört derecede on beş yirmi gün bekletin. En az on beş yirmi gün bekletin ve tüm tohumları bekletin. Kesinlikle buna dikkat edin. Çok tohum zayiatı olmasın diyorsanız buna lütfen dikkat edin arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin ve bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenerek mesela, yorum yaparak mesela ve imkanınız varsa videoyu da paylaşırsanız ziyadesiyle mutlu oluruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere kardeşlerim.